Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e-okul notlarıma bakacağım. Evet, Berk İğne'nin e-okul notları. Evet arkadaşlar, şimdi notlarıma bakmak için e-okula girelim bakalım. Evet arkadaşlar, e-okula girdik ve gördüğünüz gibi e-okul bilgilerimizi çok iyi saklıyor. Gerçekten çok zor sorular. Bunları bizim dışımızda kimse yapamaz. Şimdi ben bu değilim. Bunlar hiç değilim. Bu da değilim. Bunlar da değilim. Ya iyi de e-okul bunların hepsi kız. Yoksa bana kız muamelesi mi yapıyorsun? Ben buyum. Ve çarpılmışım. Neden benim böyle bir e-okul fotoğrafım var? Evet arkadaşlar, şimdi e-okulun çok zor olan güvenlik duvarını aşarak e-okula girdik ve notlardan önce ben devamsızlıklara bakmak istiyorum. Şimdi birinci sınıfta toplamda on iki gün gitmediğim gün varmış. Yani okulu sevmeyeceğim buradan belliymiş. Ama toplamda dokuz ay gittiğimizi düşünürsek fena bir rakam değil. İkinci sınıfta toplamda on dört gün gitmemişim. Üçüncü sınıfta sanırım okulu daha çok sevmeye başlamışım ve dokuz gün gitmemişim. Ve geldik dördüncü sınıfa, toplamda iki buçuk gün gitmemişim. Acaba listede adım yoktu lan? Evet çocuklar, yoklama alıyorum, dinleyin burayı. Ruşen burada mı?
Hocam Ruşen burada.
Niye kendisi cevap vermiyor?
Ya kendisi biraz meşguldür de.
Neyse tamam. İsa Erdeniz burada mı? Hocam o obez kalp krizinden öldü ya. Allah rahmet eylesin evladım. Engin Kurtez burada mı?
Hı.
Evladım Türkçen yok mu?
Hocam ben var mağara adam olmak. Türkçe bilmemek.
Allah'ım ya Rabbim, ne biçim sınıftır burası. Hocam beni okumadınız. Sen kimsin evladım? Hocam öğrenciyim. Listede adın var mı senin? Bilmiyorum, varımdır herhalde. Hani yazmıyor burada. Hocam geleyim mi? Ya tamam, gelmişsin işte okula ya. Evet, iki buçuk gün bence dünya rekoru olabilir. Hani varsa öyle bir şey beni de alsınlar o Guinness Dünya Kitarlar Kitap. Guinness Dünya Rekorlar kitabına beni de alsınlar öyle bir şey varsa eğer. Beşinci sınıfta toplamda on beş gün gitmemişim ve yedi gün devamsızlıktan sayılmayan süreler varmış. Ve bunların üçü nöbetçi olmaktan geçmiş. Benim ortaokulda güvenlik yoktu, o yüzden böyle öğrencileri alırlardı koyarlardı böyle sıra sıra. üç gün derse girmemişim ve derslerimden kalmışım. Ondan sonra Türkiye neden gelişmiyor? Lan vatan haini pisten nasıl Türkiye gelişmiyor dersin? Avrupa bile bizi kıskanıyor. Buradan ortaokulumu protesto ediyorum. Sırf para vermemek için güvenlik tutmamış ve bizi üç gün nöbetçi yaparak soğukta bekletmiştir. Ben buradan ortaokulumu kınıyorum. İsyan ediyorum, isyan. altıncı sınıfta toplamda yirmi üç buçuk gün gitmemişim. Evet, iyice okuldan nefret ediyorum. Şimdi yirmi üç buçuk gün bazılarınıza çok gelebilir. Fakat bu yine iyi. yedinci sınıfta toplamda kırk altı gün gitmemişim. Peki neden kırk altı gün okula gitmedim? Buna bir açıklık getireyim. Ortaokulda bir arkadaşım vardı ve sırf şaka olsun diye benim merdivenden itmişti. Benim de ayağım kırılmıştı.
He?
Şurada gördüğünüz gibi ikinci dönem neredeyse hiç gitmemiştim ve o dönem teşekkür almıştım. Evet, yedinci sınıf bu kadar kolay olmamalı. Toplamda altı ay tatilden sonra sekizinci sınıfa geçtim. Düşünsene üç ay ayağın kırıldı diye gitmiyorsun. üç ayda yaz tatili, toplamda altı ay tatil yapıyorsun. Hayatımın en mükemmel günleriydi. Şimdi sekizinci sınıf TEOG senesi olmasına rağmen toplamda yirmi beş gün gitmemişim. Geldik dokuzuncu sınıfa, toplamda on sekiz buçuk gün gitmemişim. Şimdi lisede tabi otuz günü geçince sınıfta kaldığın için on sekiz buçuk gün yapmışım. Öyle bir kural olmasa ben iki üç ay gitmezdim herhalde. Liseden o kadar çok nefret ediyordum çünkü o zamanlar. Çaktırmayın, hala sevmiyorum. Ve gelelim bu sene. Toplamda on buçuk gün gitmemişim. Size bir şey itiraf edeyim mi? Ortaokulda okuldan çok kaçan ben lisede hiç okuldan kaçmadım. Ortaokulda güvenlik yoktu. Arkadaşlarım okuldan kaçmaya meyilliydi. Hal böyle olunca da kaçıyorduk. Ama lisede öyle değil. Okulda güvenlik var ve arkadaşların kaçmaya meyilli olmayınca kaçamıyorsun. Okuldan sonra da hava kararıyor, vakit olmuyor. Ama her şeye rağmen arkadaşlarımı çok seviyorum. Eminim onlar da beni seviyordur. Beyler okuldan sonra internet kafeye falan mı gitsek ya? Olur, gidelim. Berk geliyor, çaktırmayın. <coughs> Oo beyler ne yapıyorsunuz? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? İyi ben de, çıkışta bir yere falan mı gidiyorsunuz? Yok ya, bir yere gittiniz falan, niye ki? Ne bileyim, böyle toplanmışsınız. Yok yok, bir yere gitmiyoruz. Gitsek zaten ilk seni çağırırız, sen merak etme. İyi o zaman kankalar, sonra görüşürüz. Ulan arkadaşlarım beni ne kadar çok seviyor ya. Oh be, kurtulduk salaktan. Abi niye yalan söyledin çocuğa? Ya bırak oğlum ya, takmayın şöyle aptalları peşimize, gidelim işte birlikte. Gelelim notlara. Birinci sınıfta beden eğitimi, görsel sanatlar ve müzik beş. Hayat bilgisi, matematik, Türkçe dört. Türkçe ile matematiği anlarım da renkleri öğretilen bir dersten ben nasıl dört almışım? Demek ki salak bir çocukmuş. Lan hala öylesin ya piç. Ya bir şey diyeceğim. Birinci sınıfta sınava girdiğini hatırlayan var mı? Yok değil mi? Demek ki bu notları hoca hep kafasına göre vermiş. Niye lan, matematikte ben beşe kadar sayamıyor muydum birinci sınıfta? İkinci sınıfta notlarım çok parlak. yüz, yüz doksan, doksan, yüz doksan. İlkokul olduğu için biraz öyle, evet. Üçüncü sınıfta da aynen öyle. doksan, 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 yüz, yüz, yüz doksan falan filan filan. Oğlum ilkokulda notlarım çok iyi ya. Keşke hala öyle olabilse. Gelelim dördüncü sınıfa. Yine derslerim fena değil. yüz doksan, yetmiş biraz düşmüş ama geçen seneye göre. Ve bir sürü yeni ders gelmiş. Din, fen falan filan filan. Yabancı dil de gelmiş ve ilk sınavından on dokuz almış. Ya ben dördüncü sınıfta İngilizce gördüğümü hatırlamıyorum. Nasıl on dokuz alabilmişim? İkinci dönemde aynı beş dört beş dört beş dört beş dört. Yabancı dil de dört. Düzeltmişim yabancı dili. Bu arada bir şey fark ettim lan. beş beş dört.
dört beş. Tamam tamam bir şey yokmuş. altıncı sınıfta yine derslerim güzelmiş. Fen bilimleri biraz yaksa da beni yine idare eder yani. İngilizcem hala diğer derslere göre daha düşük. Gelelim yedinci sınıfa. Çoğu dersim güzel. Özellikle matematik çok güzel. Şurada belirtmek istiyorum. Bir insanın matematikten nasıl sekiz tane yüzü olabilir? İşte ortaokul olunca böyle. Bütün derslerim seksen doksanın üzerindeyken teknoloji tasarım gibi boktan bir dersten kalmışım. Teşekkür, takdir falan hiçbir belge alamamışım. Normalde bu notlardan takdir almam beklenir hani. Bunu hala hatırlıyorum. Ben ödevi yapıp getirmiştim. Hoca bana kırk vermişti. Arkadaşım yapmadı. Hiçbir şey getirmedi. Ona kırk beş verdi. Yani ben böyle hocanın ta anasını avradını. İkinci dönem ayağım kırıktı. Okula gelmememe rağmen yine derslerim fena değil. Fenden hiç sınava bile girmemişim. Beden eğitiminden de ayağım kırıkken yetmiş beş almışım. Ve geliyoruz okul hayatım boyunca en parlak, en güzel geçmiş senesine. sekizinci sınıf.
Alors on danse. Alors on danse.
Şu sözlü notlarına baksanıza. yüz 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 yüz. Tabi TEOG senesi hocalar moralimiz yerine gelsin diye basıyorlar torpili, basıyorlar. Basıyorlar da basıyorlar. Basıyorlar da basıyorlar. Gözüme şurada bir şey takıldı. Seçmeli bilim uygulamaları altmış yedi. Ya ben sözlü notundan nasıl altmış yedi alabilmişim? Ve bu yıl ilk kez iki kere takdir aldım. Normalde beşten yediye kadar hep teşekkür alan ben. sekize geldim mi iki dönem boyunca takdir aldım. Tabi ilkokulda o zamanlar takdir teşekkür yok. İkinci dönemi de görüyorsunuz şöyle yüz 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 oh. Seçmeli bilim uygulamaları yine etmiş. Hocanın benden ne alıp veremediği vardı. Ben onu çok merak ettim şu an. Evet, az önce hayatımın en güzel senesini gördünüz. Şimdi de en kötü senesini görün bakalım. dokuzuncu sınıf, lise ortamı berbat. Şu notlara bakın, Osmanlı böyle çökmedi. İlk sınavları okuyorum elli bir, altmış bir, seksen. Oo, seksen iyi. Ve sanırım arkadaş ortamı beni bozmuş ve ikinci sınavından elli almış. Fizik otuz. İkinci yabancı dil yani Almanca on dört. on dörde şükrediyorum. Neden mi? İkinci döneme geldik mi bir almışım, bir. bir ne lan bir? Adımı soyadımı yazıp versem daha yüksek alacağım lan, bir ne? Evet, bir almak da bir dünya rekoru olabilir. Hani varsa öyle bir şey yine alın beni o kitaba. Kitaba okul rekorları diye bir sayfa açsınlar ve benim full oraya yazsınlar hani. Okula en az giden ben. Matematikten en çok yüzü alan ben. Almancadan en düşük alan ben. Üç tane rekorum var şu an.
Bir için suçluluk benim Arzum, azim, çalışma, mutluluk.
Bak bir de Almancadan bir almışım. Seçmeli Almancadan da bir almışım. Bir rekortmen olarak tarihi adımı yazdırıyorum. Seçmeli dersi kendi seçebilen oldu mu? Olmadı değil mi? Gelelim bu seneye. Sınavları okuyayım. Biyoloji altmış dokuz elli altı, coğrafya otuz üç kırk sekiz, din kültürü yetmiş beş altmış beş, felsefe kırk altı doksan beş. Evet, felsefe bizim köyden çıktığı için rahat yapabiliyorum. Bu arada şaka yapmıyorum. Gerçekten felsefe bizim köyden çıkmış. Fizik on üç. Yani geçen sene o biri aldıktan sonra ben bir şey diyemiyorum. Görsel sanatlar yüz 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 yüz. Acaba güzel sanatlar mı okusam lan? İkinci yabancı dil yirmi dört altmış. Yani geçen seneye göre düzeltmişim evet. Kimya altmış on yedi. Bak bunun hikayesi bende çok ayrılır. Şimdi herkes düşük alırken Şimdi herkes çok düşük alırken ben altmış almıştım ve kopya muamelesi gördüm. Ve ben o sınavdan kopya çekmemiştim. Bu arada bir şey fark ettim. Dinden yetmiş beş altmış beş almışken hoca sözümü otuz vermiş. Hocam neden? Acaba bir videomu falan mı izledi lan? Ananı avradını satayım ya. Oğlum ne güzel şeyler yapmıştık ya. Ananı s**eyim ya. Videonun başında öldüm ya. A**ıyım o kadar şey yaptık. Anasını avradım. Baldi. Baldi bu ne çocuğu? Lan s**k yakaladım s**k vallahi. Ha, ha! Gir git, gir git. Aa, git lan, kapat. Nasıl olmuş? Bence güzel. Okuldakiler beğenmedi, güldüler filan da çocukları. Sık bakalım. Ne oldu? Ananı. Arkadaşlar çocuklarının temel özellikleri videolarıma dislike atarlar. Lan ananı s**eyim, ne yaptın? Diğer notlarım da böyle hep yerlerde yirmi on arası. Evet arkadaşlar, bir de son olarak bu dönem takdir mi teşekkür mü alıyorum onu hesaplayalım. Lise takdir teşekkür hesaplamazsam çıkar herhalde değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
This is cooking with the
What does, what does, what does Scooby-Doo? We're coming after you. We're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. We're coming after you. We're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. We're coming after you. We're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What does Scooby-Doo?